Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Excel'de Pivottable özelliğinden bahsedeceğiz. Pivottable özelliği şüphesiz ki Excel'de en çok rağbet gören, kullanıcılar tarafından en çok kullanılan özelliklerdendir. Nedeni ise saniyeler içerisinde veri elde edebilmemize yarayan bir özellik olmasından dolayı. Yani burada formülle yaptığımız işlemleri pivot table sayesinde saniyeler içerisinde gerçekleştirebiliriz. Misal, burada görüyorsunuz kaynak tablom mevcut. Bu kaynak tablomda Elba Auto isimli bir kiralama şirketi olduğunu varsayalım. 2019 yılına ait kira hasılatı görünüyor. Burada kiralama yapan müşteri temsilcisi isimleri var A kolonunda. B kolonunda kiralama tarihi, markası, kasası, yakıtı, vitesi gibi araba detayları ve kiralama detayları karşımda çıkmakta. Şimdi misal ben buradan Ertan Uğur adlı satış temsilcisinin toplam kira cirosunu öğrenmek için pivot table haricinde biliyorsunuz ki e-topla işlemini kullanmam lazım. Buradan eşittir e-topla dedik. Formül yazıyoruz. Buradan aralığımız A kolonu, ölçütümüz Ertan Uğur ve toplam aralığımız da I kolonu olacak şekilde formülümüzü yazıp enterladığımızda burada hata verdi. Farklı bir hücrede yazalım. Buradan geldik. Bu şekilde değerimiz 82.320 TL olarak karşımıza çıktı. Bu rakamı bu şekilde bulmak var e-topla formülüyle. Bir de bunu pivot table'la bulmak var. Şimdi pivot table'a geçelim. Pivot table oluşturmak için ilk önce bilmemiz gereken bir takım kurallar mevcut. Nedir o kurallar? Birinci olarak kaynak tablomuz içerisinde hiçbir şekilde gizli sütun veyahut da satır olmayacak. İkinci olarak tablo içerisinde mutlaka kolonlara ait başlıklar olması lazım. Başlık olmazsa pivot table yapamayız. Ve üçüncü olarak da ayrıyeten birleştirilmiş hücre olmaması gerekmektedir ki Excel doğru bir şekilde veri alıp aktarabilsin. Şimdi buradan pivot table yapmak için tablomun üzerine geldim. Herhangi bir hücreyi seçtim ve burada üst menüden ekleye geldim. Tablolar kısmından da pivot table'a basarak burada pivot table oluştur menümü açıyorum. Şimdi Excel'in bana sorduğu şu. Pivot table oluşturacaksın ama veri kaynağın nerede? Tablo veya aralıkta mı? Mevcut Excel dosyası içerisinde ya da dışarıdan mı veri alacaksın diyor. Şimdi ben buradan tablo ve aralık seçeneğine geliyorum. Çünkü zaten burada bir tablom var ve bu tabloya istinaden ben bir pivot table oluşturacağım. Dolayısıyla zaten burada hücrelerim belirlenmiş Excel tarafından. İkinci olarak Excel'in sorduğu şey ise veri kaynağını seçtin ama pivot table'ın hangi çalışma sayfasında yapılmasını istiyorsun? Soru bu.
Var olan çalışma sayfasında, yani burada pivot isimli çalışma sayfasında da pivot table yapabilirim. Ve bir diğer seçenek ise yeni çalışma sayfası dediği yerde, yani pivotun yanına gelecek yeni bir tane çalışma sayfası açacak. Ben de bunu istiyorum. Yeni bir çalışma sayfası açsın, oradan pivot yapayım diyorum ve tamama basıyorum. Şimdi tamama bastık. Burada dikkat ettiğiniz üzere sağ tarafta pivot table alanları başlığı altında bir menü geldi. Burada da kaynak tablonun başlıkları görünüyor. Şimdi biz bunları filtrelerde, sütunlarda, satırlarda ve değerlerde gruplandırabiliriz. Yani mesela kiralama fiyatını biz gelip buradan değerlere koymamız lazım ki rakamsal olarak veri aktarabilsin Excel bana. Çünkü değerler kısmında sadece rakamsal değerleri sürüyoruz. Diğer türlü ise sözel verileri ya filtrelerde ya sütunlarda ya da satırlarda gösterebiliriz. Mesela ben buradan hangi müşteri temsilcisinin toplamda ne kadar kira cirosu elde ettiğini bulmak istiyorum 2019 yılı için diyecek olursak formül kullanmama gerek yok. Buradan müşteri temsilcilerini satırlara sürükledim ve kiralama fiyatını da değerleri sürüklersem bakın hepsi teker teker karşıma çıkmış oldu. Videomuzun başında Ertan Uğur adlı satış temsilcisine ait örneğimizi yapmıştık ve bakın yine aynı sonuç 82.320 TL şeklinde karşıma çıkmış oluyor. Buradan da rakamları daha düzgün görebilmek için hücreleri biçimlendirme yapalım. Hatta numara biçiminde kullanabiliriz. Aynı şey. Buradan para birimine geliyorum ve bu şekilde verilerim gayet düzgün bir şekilde görünmüş oluyor. Hem binlik basamaklarına ayrılmış olur hem de para simgesi eklenmiş olacak şekilde. Aynı zamanda eğer detaylandırmak istersek de bu pivot table raporumuzu, mesela hangi satış temsilcisinin hangi markaya ne kadar satış yaptığını görmek istersek bu mesela markayı sütunlara kaydırdığımız zaman bakın daha detaylı bir şekilde tarafımıza pivot table oluşturulmuş oldu. Tabii ki bu detaylandırmayı illa da sütunlara kaydırmak zorunda değiliz. Markayı ya müşteri temsilcilerinin altına satırlar olarak da kaydırabiliriz ki bu da bir yöntemdir. Sıkıştırma yöntemi. Bakın 63.400 TL'lik cironun hangi markaya ait olduğunu bu şekilde gruplandırdık. Ya da buradan filtrelere koyabiliriz. Buradan filtre yaptığımız zaman zaten her bir markanın ne kadar, hangi müşteri temsilcisine ait, hangi markadan ne kadar kiralama cirosuna ait olduğunu teker teker bu şekilde görebiliriz. Şimdi burada bilmemiz gereken bir takım püf noktalar ve güzel özellikler var pivot table için. Tablomuzu bir eski haline döndürelim. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Hatta döndürmeden bahsedelim. Filtreler bölümünde marka ölçütü var. Ki buradan markada baktığımız zaman 4 tane markamız Fiat, Kia, Renault ve Volkswagen geçerli. Varsayalım ki ben buradan sadece Volkswagen markasına ait hangi müşteri temsilcisinin ne kadar kira geliri elde ettiğini göstermek istiyorum. Volkswagen'i seçtiğim zaman bakın rakamlar değişkenlik gösterdi ve buradan verilerimi elde etmiş oldum. Ama şöyle bir şey dersem, ya ben buradan filtreleri teker teker bu şekilde seçmek istemiyorum, bu beni uğraştırır diyecek olursanız şöyle bir özellik var. Buradan filtreyi kaldırdık. Şimdi çözümle kısmından seçenekler bölümünden alt çubuğa bastığınız zaman burada bakın dikkat edecek olursanız rapor filtresi sayfalarını göster demiş. Şimdi bu şu demektir. Filtre ölçütünde, daha doğrusu filtrede ne kadar ölçüt varsa ki 4 tane ölçüt var. Bunları başlık olarak alır ve ayrı çalışma sayfalarına aktarır. Şöyle ki rapor filtre sayfalarını göster dedik. Buradan marka ölçütü zaten karşıma geldi ve bakın tamam dediğimizde dikkat ederseniz her bir markanın toplamda ne kadar kira cirosu elde ettiğini buradan görebiliyoruz. Yani buradan gelip sayfa 9'dan gelip tekrar tek tek filtre yapmamıza gerek kalmayacak artık. Buradan Fiat'a bakmak istersem Fiat'ı seçerim, Kia'ya bakmak istersem Kia'yı seçerim vesaire vesaire. Bu şekilde bakın değerler de zaten kendine göre değişken. Bir diğer özellik Pivot Table'da bilmemiz gereken şu. Buradan filtreyi kaldırıyorum. Burada oluşan pivot table detayına da ayrıntı göstermek istersem her bir satış temsilcisi için buradan pivot table'ın sol tarafından herhangi bir hücreye çift tıklamam yeterli. Bakın buradan ayrıntı göster seçeneği açılıyor. Buradan da göstermek istediğiniz ayrıntıyı seçen, daha doğrusu içeren alanı seçin diye bir istekte bulunmuş Excel. Ben buradan mesela hangi satış temsilcisinin hangi vitese ait ne kadar kiralama cirosu elde ettiğini görmek istersem bunu gelir bu şekilde satır bölümünden yine alta kaydırarak yapabilirim. Buradan vitesi seçip tamam dersem baktığınız zaman Cemzan adlı müşteri temsilcisi mesela manuelden 36.210 TL, otomatik vitesten 38.260 TL'lik kiralama cirosu elde etmiş. Bunu da tüm satış temsilcileri için görüntülemek istersem önce verilerimi seçiyorum ve sağ tıklayaraktan burada genişlet daralt seçeneği var. Buradan genişlete basarsam verilerimi toplu halde seçtiğim için bütün satış temsilcilerinin ayrıntılarını teker teker göstermekte. Bu şekilde görüntüleme sağlayabilirim. Bu da gayet güzel bir özellik. Bir ikincisi yine çift tıklama mevzusu. Buradan tablomuzu eski haline getirelim, vitesi kaldıralım.
Ayrıca pivot table alanları kısmı da eğer pivot table'ı oluşturmuş olduğunuz pivot table'ın dışında bir hücreye tıklarsanız otomatik olarak kayboluyor. Pivot table alanlarına geri dönmek isterseniz buradan sağ tıklarsınız, alan listesini göster dersiniz ya da hücre içerisinde değil de hücre dışında bu şekilde görünebiliyor. Alan listesini gizle veyahut da alan listesini göster şeklinde otomatik olarak geçiş yapılabilir. Şimdi buradan ikinci bir çift tıklama ipucu olarak şöyle bir şey var. Diyelim ki ben buradan Atilla Sezgin ne kadarmış? 66.080 TL'lik kiralama cirosu elde etmiş. Eğer ben bunun kalem kalem detaylarını görmek istersem bunun üzerine bu şekilde çift tıklamam yeterli. Bakıyoruz. Evet, 66.080 TL elde edilmiş kiralama fiyatı şeklinde. Yani bunu kalem kalem gösterir, tablo biçiminde bizim karşımıza getirir. Bu da gayet güzel bir özellik. Excel'de pivot table kullanılırken bilinmesi gereken bir özelliktir. Şimdi bir diğer özellik ise gruplandırma özelliği arkadaşlar. Gruplandırma özelliği şu şekilde. Buradan her bir satış temsilcisini, daha doğrusu satış temsilcilerini gruplandırmak istiyoruz. Burada baktığımız zaman 15 tane satış temsilcimiz var ve 5'er grup halinde göstermek istiyoruz. Hatta 3'er grup yapalım. Şimdi her bir grupta doğal olarak 5 kişi olacak. Dolayısıyla şöyle bir şey yapıyorum. İlk 5 satış temsilcimi seçiyorum ve sağ tıklayarak gruplandıra geldiğim zaman bakın grup 1 olarak satış temsilcimizi grupladım. Şimdi buradan diğer satış temsilcilerini de gruplayalım. Bunları bir daraltalım öncelikle. Diğer 5 satış temsilcisini de seçtim. Ve buradan gruplandıra geldim. İkinci grubu oluşturdum. Aynı şekilde bunu da yapıyorum ve üçüncü grubu da bu şekilde oluşturuyorum. Bakın buradan birinci, ikinci ve üçüncü grup olarak adlandırabileceğimiz gruplar oluşmuş oldu. Buradan da tamamını daraltırsam bu şekilde dar kapsamda görebilirim. Grup 1, grup 2 ve grup 3 şeklinde gruplandırmaları yapabiliyorum. Gruplandırmada gayet güzel bir özellik, kullanışlı. Bu şekilde gruplandırmayı da görmüş olduk. Gruplandırmayı çözmek için sağ tıklayıp grubu çöz diyorum ve tablomu eski haline geri getirebiliyorum. Bir diğer bilmeniz gereken özellik ise pivot table içerisinde hesaplama yapmak. Şimdi biz normalde burada pivot table içerisinde diyelim ki komisyon hesabı yapmak istiyoruz. Ana tablo içerisinde komisyon hesabı yapmadık. Diyelim ki buradan komisyon hesabı yapmak istersek buraya geliyoruz. Komisyon. Buradan da formülümüzü yazalım. Diyelim ki bunun %5'ini al.
Pardon, yapacağız. %5'ini aldı. Buradan da formülümü aşağı kopyaladım ve bu şekilde komisyonumu hesapladım. Ama şöyle bir şey var. Burada bu komisyon hesabı bu pivot table'ın içerisine nedense düşmedi. Çünkü pivot table'ın bir kere kaynak olarak veri kaynağını seçmiş olduğumuz tabloda komisyon sütunu yok. En son sütun kiralama fiyatı. Dolayısıyla şöyle bir şey var. Bunun aslında iki türlü yöntemi var arkadaşlar. Birinci yöntemi şu. İlk yöntemi çözümle kısmından veri kaynağını değiştire basıyoruz öncelikle. Buna bastım, veri kaynağını değiştir dedik. Bakın burada veri kaynağımız açıldı. Şimdi biz bu I kolonunu eğer J yaparsak, dikkat ederseniz eğer, buradan J yaptık. Tamam dediğimiz zaman bakın burada dikkat ettiğiniz üzere komisyon başlığı da pivot table başlıklarının arasına gelmiş oldu ve bunu ben değerlere kaydırırsam bakın komisyon fiyatları da karşıma toplam olarak çıkmış oldu. Bu da gayet güzel bir özellik olarak karşıma çıkıyor. Buradan da finansal olarak biçimledim ve kiralama fiyatlarının yanında komisyonları da teker teker görebiliyorum. Birinci yöntem bu. İkinci olarak ise buradan komisyonu kaldıralım. Yine eski haline getirelim. Buradan da keza kaldırıyoruz. Yine aynı şekilde veri kaynağımızı değiştirelim. Tamam dedik ve yenilediğimiz zaman artık komisyon kolonu ortadan kalkmış oldu. Şimdi bu komisyon değerlerini getirmenin bir diğer yolu ise burada çözümle kısmından hesaplamalar bölümünde alanlar, ögeler ve kümeler kısmına tıklamamız halinde. Burada bakın hesaplanmış alan butonu var. Buraya tıkladığımız zaman hesaplanmış alan ekle menüsü çıkıyor. Ve buradan da istediğimiz gibi hesaplama yapabiliyoruz aslında. Şimdi burada hesaplanmış alanın adını girelim. Adı komisyon olsun. Formülümüz de şu şekilde hesaplanıyor. Dikkat ederseniz buradan alan ekleteceğiz. Yani burada ben pivot table içerisinde herhangi bir hücre çarpı 5 yüzde işareti diyemiyorum. Bunu alan seçerek yapacağım. Yani burada pivot table diyor ki ben zaten toplam değeri alacağım için sen de bana kolon ismi ver ki ben ona göre toplam değeri sana buldurtayım. Yani burada kiralama fiyatına eğer tıklarsak ve alan ekle dersek burada bakın bütün kiralama fiyatı kolonu karşıma çıkmış oldu. Eşittir kiralama fiyatı çarpı 5 ve yüzde işaretini koyduğum zaman tamam dedim ve dikkat edin komisyon tutarları yine hesaplanmış oldu karşımda. Bu şekilde de hesaplamayı gönlünüz istediği gibi yapabilirsiniz aslında. Ben komisyon hesabı yaptım. Siz tabii kendiniz farklı hesaplamalarda yapabiliyorsunuz. Ki bilinmesi gereken diğer bir özellik ise burada dilimleyiciler ve zaman filtresi. Bu da çok önemli bir özellik aslında. Buradan komisyonu çıkaralım.
Yine basit bir şekilde anlatalım. Buradan toplam kiralama fiyatları kalsın sadece. Şimdi biz diyelim ki burada dilimleyicimizi marka üzerine yapalım. Buradan çözümle kısmından dilimleyici ekle diyorum. Ve markayı seçip bu şekilde tamam dediğim zaman bakın 4 tane ölçütüm var. Fiat, Kia, Renault ve Volkswagen şeklinde. Buradan dikkat edecek olursanız eğer marka kısmında eğer Fiat'ı seçersem bakın rakamlar değişiyor. Her bir satış temsilcisinin Fiat markasına ait ne kadar satış yaptığını buradan görebiliyorum. Bu da tabii ki filtreleme bakımından güzel bir özellik. Bakın burada tek tek markaları bastığım zaman fiyatlar, daha doğrusu kiralama fiyatları değişkenlik gösteriyor ve o şekilde Excel verileri karşıma çıkarmış oluyor. Aynı zamanda zaman filtresini de kullanabiliyoruz buradan. Bunu kaldıralım. Zaman çizelgesi ekle diyelim. Kiralama tarihi. Burada malumunuz tüm 2019 yılı için fiyatlar gösteriliyor. Ancak ben diyorum ki mesela 2019'un ben birinci çeyreğine ait kira cirosunu görmek istiyorum dersem buradan ay yerine çeyrek seçiyorum ki keza bunu yıl olarak, gün olarak da görebiliriz. Ben buradan çeyreği seçmek istiyorum. Şimdi çeyreği seçtiğim zaman da burada bakın 2020 de işin içine katmış her nedense. Ama ben 2019 çeyrek 1'i görmek istediğim için direkt çeyrek 1'e tıkladığım zaman bakın değerlerim otomatik olarak birinci çeyrek için hesaplandı. Bunu çeyrek 2'ye kadar uzatıyorum. İkinci çeyrek için değerler gördüğünüz gibi artmış oldu. Zaman çizelgesini de bu şekilde dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel özellikleri var pivot table'ların bu şekilde. Son olarak veri kaynağını değiştir özelliğini anlatmak istiyorum ki zaten az önce de bahsetmiştik bu konudan ama tekrar sözel olarak bir bahsedelim. Eğer ana tablo üzerine farklı bir kolon veyahut da veri eklediyseniz onu eğer pivot table'a aktarmak istiyorsanız onu da veri kaynağını değiştir yapıp girmiş olduğunuz yeni verilere ait hücreleri de girip ondan sonra yenileye basarsanız o şekilde o son olarak eklenmiş olan verileri de pivot table'ınızda bulabilirsiniz. Mesela tekrar bir örnek yapalım. Az önce komisyonda örnek yapmıştık. Şimdi buradan yeni bir satış temsilcisi ekleyelim. Bu da diyelim ki 5 tane satış yapmış olsun. İsmi de diyelim ki Deniz Bağcı atıyorum. 5 tane satış demiştik. Buradan hücrelerimizi kopyalayalım. Tarihimizi de bu şekilde varsayılan girelim.
Evet, bu şekilde Deniz Bağcı adlı satış temsilcisine verilerimizi girmiş olduk. Ama malumunuz bunu pivot table'da görmek istersem yenile yapmama rağmen göremeyeceğim. Çünkü burada benim veri kaynağım bu hücreleri kapsamıyor. Kapsaması için ne yapmam gerekiyor? Çözümle kısmından veri kaynağı değiştir. Geldim, bakın ana veri kaynağım çıktı. Benim buradan bu 828'i öncelikle bakalım hangi satır numarasında bitiyormuş. 833. Şimdi bizim bunu bu şekilde yapmamız lazım. Burayı komple sildim ve tablo üzerinde Ctrl A yaptığım zaman bütün verilerimi karşıma çıkarmış oluyor Excel ve bakın tamam dediğim zaman burada dikkat ettiyseniz eğer Deniz Bağcı adlı müşteri temsilcimizin de pivot tabloda yeri alınmış oluyor. Ve yenile dediğim zaman artık Deniz Bağcı adlı satış temsilcimiz de burada pivot table'da kendine yer bulmuş oldu. Bu şekilde ana tablonuza eklemek istediğiniz verileri ekleyip o şekilde pivot table'da da yaptığım gibi gösterebilirsiniz. Videomuz bu kadar. Daha fazlası için lütfen abone olmayı ve videolarımızı yorum bırakmayı unutmayınız lütfen. Umarım faydalı olmuştur. Pivot table'ın kullanımı da gayet kolay ve basit bir şekilde anlatıldı tarafınıza. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bir videoda. Hoşça kalınız.